Merhaba arkadaşlar. Bugün taşıtları öğreneceğiz ve seslerini dinleyeceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Bu bir uçan balon. Uçan balonlar böyle ses çıkarır. Yolcular alttaki sepete biner ve büyük balonun içine gaz doldurarak uçması sağlanır. Bu bir bisiklet. Bisikletler böyle ses çıkarırlar. Motorsuz ve genelde tek kişilik bir taşıttır. Pedalları çevirerek gitmesi sağlanır. Bu bir gemi. Gemiler böyle ses çıkarırlar. Gemiler denizde giden, yük veya yolcu taşıyan büyük taşıtlardır. Bu bir kaykay. Kaykayların sesi böyle çıkar. Kaykayın küçük gövdesine binip tek ayakla yerden iterek ilerlenir. Bu bir motosiklet ve motosikletlerin sesi böyledir. Bisikletin motorlusudur. Pedal çevirmeyle değil, motor gücüyle hareket eder. Bu bir motoryat. Motoryatlar böyle ses çıkarır. Genelde lüks ve konforlu olan bir deniz taşıtıdır. Bu bir paten. Patenler böyle ses çıkarır. Patenler altında tekerlekleri olan ayakkabılardır. Bu bir scooter motor. Ve böyle ses çıkarırlar. Bu bir itfaiye aracı. Sesi böyledir. İtfaiye aracı itfaiyecilerin yangını söndürmeye giderken kullandıkları araçlardır. Bu bir sürat teknesi ve sesi böyledir. Çok hızlı gidebilen deniz taşıtlarıdır. Bu bir araba. Arabaların sesi böyledir. Arabalar trafikte en çok görülen taşıtlardır. Bu uçak. Uçakların sesi böyledir.
Uçak en bilinen hava taşıtıdır. İçindeki yolcularla birlikte uçarak gider. Bu bir traktör. Traktörlerin sesi böyle çıkar. Çiftçilerin tarlalarında kullandıkları çok amaçlı bir araçtır. Bu bir ambulans. Ambulansların sesi işte böyledir. Ambulanslar hastaları hastaneye yetiştiren sirenleri ve ışıkları olan araçlardır. Bu bir denizaltı. Denizaltılarının sesi çıkmaz. Suyun altında gittikleri için duyulmazlar. Denizin tamamen altından gider ve aynı zamanda su üzerinden görülmezler. Bu bir helikopter. Helikopterlerin sesi işte böyledir. Helikopter tepesindeki pervane sayesinde uçan hava taşıtıdır. Bu bir iş makinesi. İş makineleri böyle ses çıkartır. Kazma, delme ve yıkma gibi işler için kullanılan araçlardır. Bu kamyon. Kamyonların sesi böyledir. Kamyonların arkalarında kasaları olur ve yük taşırlar. Bu bir polis arabası. Polis arabasının sesi işte böyle. Polis arabası polislerin sokaklarda kullandıkları sirenli arabalardır. Bu bir sandal. Sandalların sesi böyledir. Sandallar motorsuz teknelerdir ve kürek çekilerek hareket ettirilirler. Bugün benimle taşıtları öğrendiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.